Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Bugün Madencraft yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan atlayalım biraz da.
Seviye olacağız.
Atladık. Bakın arkadaşlar, burada dışarı çıkmayalım diye katman kayasıyla kapattık. Bakın katman kayası biliyorsunuz hiç kırılmayan bir şey biliyorsunuz. Katman kayasıyla kapattık.
Arkadaşlar demir de olsun, elmas da olsun, netherite de olsun, obsidyen de olsun, herhangi bir modda gelen kazma da olsun, hiçbir şey vuramıyor.
Evet arkadaşlar. Dur kanki, yok. Bir dakika, aslında bir motora gelen bir şey galiba katman kayasını kırabiliyordu motora gelen bir kazma.
Mod kırıyor arkadaşlar, pardon, bir tane mod kırıyordu.
Evet arkadaşlar ters maskenin tanıttığı bir mod bu katman kayasını kırıyordu. Evet, ben öyle hatırlıyorum.
Odaklandıkta kırıyordu.
Ters maskede de öyleydi. Şimdi ne yapalım? Şöyle.
Arkadaşlar bu maden nasıl seviye olacak ilk önce onu söyleyelim bir.
Bir dakika. Pişmiş. Pişmiş mi? Bakırlar pişmiş. Şimdi demiri pişirmeliyim.
Kanka sen iki tane demir varsa kanka kazma yapalım.
Kanki yok. Ben de bir tane demir var. Sonra o demir pişince de şey olacak. Bir tane daha demir, yani kazma yetebilecek kadar değil. Yani 3 kazma sadece kılıç yapabilirim ama kılıç da olduğu için demir, o yüzden bir şey yaramaz yani.
Kanka ben gidiyorum.
Kırıyorum. Kanki benim kazmam kırılacak, söyleyeyim.
Kanka sen de kanka dur sana TP yapacağım. Kanka sana bir şey diyeceğim.
Bir kan
Sende mesele var mı mesele?
yok. Bak dur bekle bakayım, bakayım bir. Bende mesale 2 tane var.
Kanka yetmez. Ben 5, 20 tane yaptım.
Tamam.
Bak bu yeter. Ben nereye gitmiştim az önce? Ama ben çok dipsiz bir yere gitmiştim. Akıllı cihaz dahil değildir. Uygulamayla oynamak için indirmeden önce ailenizden izin alın. Ya oraya ben... Ben niye yapıyorum? Aa, kanka demir var demir.
Abi bir tane demir buldum.
Kaç. Kaç kaç kaç.
Ben
Kanki kendimi kazma yapabilecek demirim oldu sonunda.
demir, kanka bende de var var.
<laughs>
Buraya yok abi. Demir yok.
Kanki senden aldı şey, hani sen bir tane demir kazmıştın ya, işte ben o demiri alıp kazma yaptım. <laughs>
Aa, ben zaten senin için oldu.
He, benim işim, tamam, teşekkürler.
Kuyuya gittim ve kanka demir kalmadı.
Kanki sana bir şey göstereceğim de. Gir.
Kanka burada Creeper patlamasın. Adamsın Chris. Selamünaleyküm Ali abi. Ha, iki kalbim var, sakın vurma.
Tamam. Ben vurmadım. Ben vurmadım. Ben vurmadım. Zombi vurdu. Ben vurmadım.
Kanka neredeydi ora?
Orada bak, şurada. Bres. Vurdun mu?
Gideyim lan ben. Siz hayırlı size lan. O demir buldum. Ben demire çökelim hemen. Demir buldum.
Kanki sana yol yaptım. Sana yol yaptım bir tane.
Kanka şöyle. Kanka tamam teşekkürler. Kanka bir tane demirim.
Bekle.
Kanka. Kanka sana bir tane ok atayım mı?
Atma.
Garanti olsun. Kanka bana bak. Kanka iyi de beni. Kanka süper oldu kafana, tam kafana. Bak şimdi. Canın çok mu? Kanka
Kanki 26 tane bakırım oldu.
Kanka bize vereceksin değil mi?
Vereceğim.
Kanka kafana bir kere sıkacağım. Oku kafana kanka iyi de tak.
Kanki bak, hani burada sarmasığa benzeyen bir şey var ya. Bak bu.
Kanka bak.
Kanka oka bak oka.
Kanki asıl sen buna bak. Bak hani bu var ya. Bak bu işte bu.
Kanka ışık yapıyor biliyorum.
Evet aynen ışık yayıyor. Bence çok güzel olmuş kanki. Çünkü madene ışık veriyor. Bir de kanki ben
Arkadaşlar bu arada sizi unuttuk sanmayın.
kanki bu arada ben başka bir sürümde olsaydım orada çok tehlikeli bir canavar olacaktı. Ben başka sürüme girmeyi bilmiyorum kanki. Size de söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden ben o canavarı göremiyorum. Çünkü o benim oynadığım sürümde değil. Ve bizim eve giden yol burası mı? Aynen burası. Gördüm. Geliyorum. Kanka ben biliyorum. Kanka elmas bulalım. Hemen bulalım iki tane.
Kılıç yapalım.
Hemen bulalım iki tane kılıç yapalım. <laughs> Orayı sonradan yazdın ya. O yüzden okumadım. Vurmasana.
Orayı okutun mu?
Neyse hadi ben yukarı çıkıyorum. Hadi görüşürüz.
Kanka okutun mu orayı?
<laughs>
Oğlum ne yaptın? Adam çıkışı bu.
Kanka gel yanıma gel be.
Yine olmuş arkadaş.
Kanki yanıma gel yanıma. Kanki yanıma. Kanki.
No please kanka, no please kanka.
Kanki. Kanki içeri gir, buraya gel çünkü benim birazcık daha blok kırmam lazım. Hayatta kalmaya geçir.
Kanka yaptıkları blok niye söyleyeyim mi? No please kanka, no.
Kanki hayatta kalmaya geçir. Hayatta kalma.
Kanka no please olmuş da. Arkadaşlar bir kanka arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oldu da. O yüzden geri gidelim. Arkadaşlar no please. Tamam.
Gerçek değil. Ben çıkma oğlum. Çıkma akıllı çocuk. Öldürürüm çocuk. Öldürürüm seni çocuk. Öldür. Öldürürüm seni.
Ya neden öldürdün ya? Neden?
Çünkü çıkıyordu.
TP'li beni kendine.
Oğlum bir daha yapma tamam mı? Oyun anlamı kalmayacak.
Kanki iskelet vuruyor. Kanki beni kendine TP'le.
Bir şartla bir daha yapma.
Yapmam. Bekle, dağa çıkıyorum ben. Hadi görüşürüz ben. Kanki hadi kendine TP'le beni. Ah ne oluyor? Ben neredeyim? Ah ben neredeyim? Oraya ben dağa çıkıyordum. Ben neredeyim? Ben neden manedeyim? Bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Ben neredeyim? Aa ne oldu la? Aa ben neredeyim? Ben nereye geldim? <laughs>
Al eşyalarını bir daha çık. Nereye gidiyorsun lan? Geç şu içeri.
Esrarımı arıyorum. Esrarımı.
Geç şu içeri adamı hasta etme.
Madene bakıyordum da. Madene baktım madene.
Ha bizim maden daha iyi ben. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Pardon, yanlışlıkla vurdum.
Buraya hava da böyle deli etme.
Pardon. <laughs> Yanlışlıkla.
Kafanı kırarım vurma bir daha.
Ya yanlışlıkla. Ana kafam karıştı. Kafam karıştı. <laughs>
Kanka benim madende işimiz bitti. Ben ne olacağım? Bana da yardım. Kanka ben aşağı iniyorum. Hadi bay bay. Ben sen benim yatağına niye? Oğlum niye bana kaçmaya çalışıyorsun? Geç.
Kim vurdu?
Sen vurdun zaten.
Hayır hayır, bana kim vurdu?
Çünkü ben şu an kömür topluyorum.
İskelet vurmuş da. Kanki sen nereye gidiyorsun?
Kanka ben burada kömür topluyorum.
Kanki sen belki kaybolabilirsin.
Kanka sen TP atarım.
Ya da ben kaybolabilirdim kanki. Ya da ben kaybolursam bizim evi bulamayız.
Kanka sen terk ediyorsun. Adam gidiyor ya. Bak gitti.
Hayır gitmiyorum. Kanki gitmiyorum ki.
Yetişkin olmak istemiyorum. Kanka ben burada maden arıyorum.
Kanka şu an tetikte kalmalıyım. Hep şöyle gidelim. Ya belki karşılaşacağız.
B, bir dakika.
Tekrar eski halime mi döndüm?
B U R A Ya
Kanka. Kanka burada bir şey yok. Tamam, o zaman bir kez daha kontrol edelim.
B E N H
Arkadaşlar benim sihrim 4 seviyesi çok
Tekrar küçük olmak çok güzel.
Kanka arkadaşlar demir kasmak
Bir dakika.
Demir buldum, evet demir buldum. Çok güzel demir buldum.
B U
Kanka 5 tane demir buldum. Ben baya baya demir buluyorum ben. 7 tane oldu. 6 oldu. 7 oldu. 7 tane demir buldum kanka, 7. Şu an ben değişik hemen çok değişik yerlere geldim. Kanka burası biraz pislik oldu. Kanka burası çok kötü oldu. Ben biraz da TP atacağım. Kömür geldi, kömür. Kömür, kömür, kömür.
<laughs>
Ne oldu, kömür geldi. Kömür, kömür. Bayağı bir kömür var burada. Ben burada bayağı bayağı kömür var. Kömür madenine geldim. Kanka ametist madenine geldim. Ben ametist mağarası. Aa kanka maden Ben değişik
Kanki ametist kanki oradan bir tane ametist bitkisi kırar mısın? Olduysa bir tane ametist, en büyük ametist şeyini kır. En büyük ametist bitkisini kır. Kanki en büyümüş ametist bitkisini kır kanki. İşte o bitkiyle ametist, o bitki ametist arabilirsin o bitkiyle ve bak.
Şaka yaptım, şaka.
Ha.
2 saattir anlatmaya çalışıyorum.
Kanki yanıma gel be. Bak buraya ne yazdım. Yanıma gel. Yanıma.
Neredesin oğlum?
<laughs> Burası. Bak buraya. Bekle. Yanlışlıkla attım. Bak gel be. Ya hayır, orası değil. Orası değil. Bak buradan. Bak buradan. Buradan. <laughs> Bak buradan başlıyor. Bak buradan. Sonra haps ettiler. <laughs>
Evet.
<laughs>
Çok niye bu kadar çok takıldın oğlum? Seni öldüreceğim, gel buraya.
Hayır! Ya neden öldürdün? Ekmek yiyordum. <laughs> Kanki TP'le beni, TP'le. Kendini TP'le.
Kanka yanlışlıkla kanka canı az olduğu gitti.
Kanki TP'le he. Geldim. Teşekkürler.
Eşyalarını aldım, seni tekrardan öldürdüm. Anladın mı lan? Ve bunları ayrıca kır, benim yazdıklarım. Ben sana bir şey yazacağım.
Attılar ve eve gönderdiler.
Lan oğlum.
Pardon. Yani şey kanki vurma. Vurma lütfen vurma. Bunlar, bunlar, bunlar. Sonra bu sonra ana okum nerede benim? <laughs> Okum yok.
Oğlum bulamıyor. Oğlum bu arada benim kazmam kırıldı, kırılacak.
Lütfen her şeyi açıkla.
O zaman kazman kırıldıysa kafanı vuralım. <laughs>
Oğlum vurma vurma. Kafamı kırarım bak.
Şöyle başladı. Şöyle başladı.
Bir şey yaptırtmadın ya.
Aslında böyle başladı. Sana anlatmaya çalışayım.
Hayır, elmas
Ne kadar da harika, öyle değil mi?
Elmazlı yazmışsın, elmazlı.
Hem de bir anda.
El fark etmez.
Ama sonra hiç beklenmedik bir anda.
Ya benim elmas bulmam
Bir kere ben çok büyük bir yetişkinim.
Kanki senin kafanın içi boşmuş ve senin kafanın içinden yüzün gözüküyor. <laughs>
İşte bana yetişkin olmak derim.
<laughs>
Çok olgunum. Oh, artık hiç olmadığım için o kadar mutluyum ki.
Kanki. <laughs> Kanki.
Efendim.
<laughs>
Daha hangi
Minecraft'ta kafanın içinden yüzün gözüküyor ve kafanda bir şey yok. <laughs>
Ya oğlum nereye gittik? Küçük bir
Görünüşe göre büyümesi durmuştu.
Bekle. Pardon.
Biz de onu geri getirdik.
Aa öldüm.
Pardon. Pardon.
Niye
Pardon. Kanki yukarı kanki game mode geç.
Teşekkür ederim koca.
Ben harbi game Kanka ne yapalım? Mecbur.
Hadi.
Arkadaşlar mecbur geçirmeliyim.
Hadi geç geç. Gel Mut geç. Çık.
Bebeğime kim oynuyordu?
Yine eşyalarımı ver.
Eşyaların neyi? He tamam buldum. Şimdi şurada bu, sonra bir tane dandik kazma. <laughs>
Ve en sevdiğim
Sonra
Ekmeğimi ver ekmeğimi.
<laughs> dur, sonra bir tane taş kazma.
Taş kazma istemiyorum ben.
<laughs>
O sandığa
Al
sana.
al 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 al. Al.
Oğlum ne yapayım ben?
<laughs> Kanki.
Lan dolaplar ben.
<laughs> Kanki buraya gelme. Buraya gel. Bak şuraya gelme. Belki de buraya. He. <laughs>
Oo kanka şey çıktı. Takıma.
Aynen.
Kanka demirlerimi verir misin demirleri?
<laughs> Kemik tozu yaptım. <laughs>
Öldürürüm bak.
Tamam bekle. Demirlerin mi vardı senin?
Evet. 7 tane.
Al. Vurma. Vurma. Kanki yarım kalp. Şaka şaka, yarım kalp değil. <laughs>
Aa, çok.
Kaçın, iskelet adam geliyor.
Şimdi.
Ya! Alev canavarı. <laughs>
Seni şimdi yakayım mı? Bak seni yakarım çocuk. Yakayım seni.
Yakma yakma. Ne?
Yakarım seni.
Ya ben alev canavarı. Alev canavarıyım ben. Ya ben alev canavarı. <laughs>
Kanka çok biz videoda mı?
Evet. Evet.
Oğlum bak alma. Kafanı kırarım.
Bir sonra görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz.